Arkadaşlar merhaba. Bu bölümde güvenlik tedbirleri dersimizin soru çözümlerine bakacağız arkadaşlar. Bu bölümde üç bölümden oluşacak, özel güvenlik hukukundaki gibi arkadaşlar. İlk bölümümüz yüz sorudan oluşuyor arkadaşlar. Daha sonra yaklaşık altmış soruluk bir bölümümüz olacak ikinci bölümde. Üçüncü ve son bölümde ise yüz beş soruluk bir bölümümüz olacak arkadaşlar. üç bölümde dersi tamamlamaya çalışacağız arkadaşlar. Yani toplamda yüz, iki yüz beş, altmışta buradan iki yüz altmış beş soruluk falan bir şeyimiz olacak arkadaşlar. Bir ders, dersimizde sorumuz olacak arkadaşlar. Toplam soru oranımız. Sınavlara çalışan arkadaşlar bu derslere, yani sınav soruları çözümleri, ders ders anlattığım sınav soruları çözümlerinden de çalışabilirler arkadaşlar. Şimdi birinci bölümden başlayalım, yüz soruluk bölümden arkadaşlar. Birinci soru, giriş kontrol görevi yapan özel güvenlik görevlisi için aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denmiş. Mesela kullandığı güvenlik sistem cihazlarını iyi tanıması gerekir. Bu işte eğitilmiş olmalı, dikkatli ve duyarlı olmalı, işini severek yapmalı. Fakat üzerini veya eşyasını kontrol ettirmek istemeyenlere karşı zor kullanmalı denmiş. Bu yapılmaması gereken bir davranış tabii ki. İkinci soru, aşağıdakilerden hangisi kontrol noktasında bulunması gereken araç ve gereçlerden değildir denmiş. Televizyon bu zorunlu bir şey, araç ve gereç değil arkadaşlar. Diğerleri var. Bilgisayar ve yazıcı, yangın söndürücüler, yedek anahtarlar, gerekli trafik işaretleri bulunması gerekir. Üçüncü soru, aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin ayırt edici özellikleri ve vasıflarından değildir denmiş. Olaylardan etkilenmek demiş arkadaşlar. Bu yok. Diğerleri var. Dürüst olmak, güvenilir olmak, sabırlı olmak, sağduyulu olmak var arkadaşlar. Dördüncü soru, kontrol noktasında sahibinden alınan silahlar şarjörsüz olarak tutanakla veya teslim tesellüm belgesiyle teslim alınır. İmza karşılığı teslim edilir arkadaşlar. Bu şekilde olacak bu cümlenin boş bırakılan yerleri. E şıkkında geçiyor yani. Beşinci soru, zor kullanma ve yakalama yetkilerini kullanan özel güvenlik görevlisi ne yapar? Durumu genel kolluğa bildirir arkadaşlar. Altıncı soru, kontrol noktasında üstünü ve eşyalarını aratmak istemeyen kişiye ne yapılır? Kişinin üstü ve eşyalarının aranması için ısrar edilmez ancak içeriye girişine de izin verilmez arkadaşlar. Doğru uygulama bu şekilde. Yedinci soru, beş duyu organımızla alınan bilgilerin yazılı olarak kağıtlara geçirilmesine not alma diyoruz. Sekizinci soru, itfaiye, polis ve Hızır acil telefonlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak sıralanmıştır denmiş. yüz on itfaiye, yüz elli beş polis, acil serviste yüz on iki arkadaşlar. Bunların hepsi artık birleşti zaten ülkemizde bildiğiniz gibi arkadaşlar. Hepsi yüz on iki acil servis hattı üzerinden bağlanıyor. Mesela polisi aramak istediğinizde yüz on ikiyi ararsınız, onlar bağlıyor arkadaşlar. Yangın, itfaiye de aynı şekilde. Dokuzuncu soru, aşağıdakilerden hangisi koruyucu güvenlik önlemlerindendir denmiş arkadaşlar. Personel güvenliği, fiziki güvenlik ve nöbet hizmetleri, evrak ve haberleşme güvenliği, yangınlardan korunma, sabotaj ve terör olaylarından korunma, yıkıcı ve bölücü faaliyetlerden korunma. Bunların hepsi var arkadaşlar.
onuncu soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin kullanamayacağı yetkilerden denmiş. Parmak izi ve fotoğraf almak genel kolluğun görevidir arkadaşlar. on birinci soru özel güvenlik görevlisi kimlik sorma yetkisini hangi yasadan alır denmiş. elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesi arkadaşlar. yedinci madde özel güvenliğin yetkilerini sıralamıştır zaten. on ikinci soru işlenen bir suçun aydınlatılabilmesi için suçun iz ve delillerin elde edilmesi amacıyla yapılan arama, yani işlenmiş bir suç olduğu için adli amaçlı aramadır. on üçüncü soru kamu güvenliği ve düzenine veya kişinin can ve mal güvenliğine yönelik bir tehlikenin ortadan kaldırılması için denetim altına alınması gereken veya suç işlediği yönde hakkında kuvvetli iz, emare veya delil bulunan kişinin özgürlüğünün fiilen geçici olarak kısıtlanmasına yakalama diyoruz. on dördüncü soru zapt etmeye yani adli el koymaya karar vermeye yetkisi hakime aittir arkadaşlar. on beşinci soru aşağıdakilerden hangisi Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu yüz yirmi yedinci maddesine göre adli yakalamanın ön koşullarındandır denmiş. İşlenmiş veya işlenmekte olan bir suç bulunmalı. Failin kaçma ihtimali bulunmalı. Suçtan zarar gören veya tanık olan şahısların yakalama yetkisi bulunmaktadır. Failin kimliğinin tespiti hemen mümkün olmaması gerekir. Bunların hepsi var arkadaşlar. Adliye yakalamanın ön koşulları kapsamında sayılmıştır. Ceza Muhakemeleri Usul Kanunu yüz yirmi yedinci maddesinde. on altıncı soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin görev alanına girmekten vazgeçen ve önlem aramasına maruz kalmak istemeyen kişiye karşı yaptığı uygulamadır? Yani zor, zorlayıcı bir uygulamadır. Kişi hak ve özgürlüklerine aykırılıktır arkadaşlar bu. Yani şey özel güvenlik görevlisinin görev alanına girmekten vazgeçiyor ve önlem aramasına maruz kalmak istemeyen kişi, kişiye karşı yapılan uygulama arkadaşlar. on yedinci soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlileri tarafından personel kontrolünde yapılması ve dikkat edilmesi gereken hususlardan değildir denmiş. Personelin koruma girişlerinde mutlaka güvenlik sistem ve cihazları vasıtasıyla üstleri ve eşyaları aranmalıdır denmiş arkadaşlar. Yani personelin girişlerde mutlaka aranması şey yok arkadaşlar. Çalışan personelden bahsediyoruz. Uygulamada bu şekilde bir şey uygulama yok zaten. Genelde şey yapılır. Genel bir şey geldiği zaman, talimat geldiği zaman yapılır. Bu sürekli her gün yapılmaz mesela. Personellerin yani kurum çalışanların her girişinde üst araması yapılmıyor elektronik cihazlarla arkadaşlar. Üst eşya araması. Mesela diğerleri var. Personel turnikelerden giriş kartı ile alınması gerekir. Evet, usulsüz bir şekilde veya zorla içeriye girmek isteyen personel hakkında işlem yapılması gerekir. Hangi personel nerelere girebileceği belirlenmeli ve bilinmesi gerekir. Tesisin belirli bölgelerine girmeye yetkili personel isimler giriş kapılarında bulundurulması gerekir. on sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi şüpheli eşkal tarifinde önemli bilgilerdendir? Boy, yaş, cinsiyet, kilo bunların hepsi var arkadaşlar eşkal tarifinde.
on dokuzuncu soru özel güvenlik personeli müdahalesi sonucu karşılaştığı, el koyduğu olaylarda meydana gelen durumları, yapılan işlemleri ve elde edilen bilgileri tespit edip yazılı hale getirerek hazırlanmış olduğu tutanağa olay tespit tutanağı denir. yirminci soru aşağıdakilerden hangisi zor kullanmada gerekli şartlardandır? Zor kullanmayla olay arasında bir denge olması gerekir. Kanuna uygun olması gerekir. Son çare olması gerekir. Zor kullanmaya zorunlu yani mecbur kalınmış olması gerekir. Bunların hepsi var. yirmi birinci soru görev alanında nöbetçiyken yerde para dolu bir cüzdan bulan ve yetkililere teslim etmeyen özel güvenlik görevlisi hangi suçu işlemiştir? Güveni kötüye kullanma arkadaşlar. yirmi ikinci soru aşağıdakilerden hangisi kontrol noktasında bulunması gereken araç, gereç ve ekipmanlardandır denmiş. X-ray cihazı, metal ve kapı dedektörü, yangın söndürücüler, kırtasiye malzemeleri, ilk yardım malzemeleri, bunların hepsi olması gerekir kontrol noktasında. yirmi üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi not almada dikkat edilecek hususlardan değildir denmiş. Not, not alırken sık sık kalem değiştirilir denmiş. Kalem değiştirilmemesi gerekir. Alınan notlarda silinti veya kazıntı yapılmaz. Alınan notlarda kişisel yorum ve düşüncelere yer verilmez. Alınan notlar detaylı ve tarafsız olması gerekir. Bütün notlar el yazısıyla alınması gerekir arkadaşlar. Bunlar doğru. A şıkkı yanlış. yirmi dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin yapabileceği rapor çeşitlerinden yazabileceği rapor çeşitlerinden değildir denmiş. Kriminal raporu arkadaşlar genel kolluk biriminde oluşturulan arkadaşlar kriminal dairesinde çalışan uzman kişiler tarafından tutuluyor arkadaşlar. Bu özel güvenlik tutamaz bu raporu. yirmi beşinci soru aşağıdakilerden hangisi eşkal tarifinden belirtilecek özelliklerden değildir denmiş. Psikolojik durum. Eşkalin psikolojik durumu belirtilmez. Fakat yüz yapısı, boyu, görülebilir yara izleri, yürüyüşü tarif edilmesi gerekir. yirmi altıncı soru kontrol noktasındaki rutin bir güvenlik kontrolü esnasında aşağıda belirtilen şahıslardan hangisi kontrol edilemez? Hepsi kontrol edilir arkadaşlar. Çocuklar, yaşlı kimseler, kurum çalışanları, hasta ve fiziksel özürlü şahıslar hepsi kontrol edilmesi gerekir. yirmi yedinci soru kontrol noktası görevlisi elektronik cihazlarla yaptığı kontrol esnasında ruhsatsız bir ateşli silaha rastladığı zaman ne yapması gerekir? Şahsı ve silahı muhafaza altına alıp genel kolluğa haber verir arkadaşlar. Yetkili genel kolluğa. yirmi sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin görevlerinden değildir denmiş. Sanığı araştırmak ve yakalamak genel kolluğun görevidir arkadaşlar. Özel güvenliğin yetkilerinde değildir. yirmi dokuzuncu soru aşağıdakilerden hangisi tesisin giriş kontrol yöntemlerinden birisidir denmiş arkadaşlar. Te- tesisin giriş kontrol yöntemlerinde kart sistemi var biliyorsunuz ya da turnike geçiş sistemleri de oluyor. Güvenlik görevlisinin onaylaması yöntemi yok, böyle bir yöntem. Kapalı devre televizyon sistemi, bunlar genel olarak kurumun izlenmesi için. Özel bölgeye sahip olma sistemi, bunlar da yok arkadaşlar. Kart basma sistemi var sadece burada şıklarda. otuzuncu soru özel güvenlik görevlilerinin yakaladıkları şahısların kendilerine veya üçüncü şahıslara verebilecekleri herhangi bir zararı önlemek amacıyla şahısların üzerine kabaca aramaları halinde bunu tespit ettikleri tutanağa ne denir? Üst arama tutanağı arkadaşlar.
otuz birinci soru aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerinin doğru olarak sıralanmış halidir? Başlık, giriş, gelişme, sonuç aynı kompozisyon gibi tarih ve tarih, saat ve imza şeklinde arkadaşlar devam eder. otuz ikinci soru bomba şüphesi olan paketlerde çevre emniyeti en az elli metre olması gerekir. otuz üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi yakalama nedenlerinden değildir denmiş. Mesela suçüstü hali söz konusu olmalı, delillerin yok edilmesi olasılığı olmalı, delillerin değiştirilme olasılığı olmalı, sanığın kaçma olasılığı olması gerekir. Fakat kişinin suç işlediğinden şüphe duyulmalıdır. Şüpheyle olmaz arkadaşlar yakalama. otuz dördüncü soru eşkal tarifi yapılırken aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha az önem arz eder denmiş. Şahsın üzerindeki takı ve ziynet eşyaları. Fakat şahsın yaklaşık olarak boyu ve kilosu, varsa vücudun görülebilir yerindeki dövmesi, konuşmasındaki yörel, yöresel şivesi, varsa uzuv eksiklikleri önemlidir. otuz beşinci soru aşağıdakilerden hangisi eşya tarifinde dikkat edilecek hususlardan değildir denmiş. Cins, şekli, ebatı, renki önemli fakat kalite diye bir unsur yok. otuz altıncı soru. Aşağıdakilerden hangisi tutanağın bölümlerindendir denmiş. Başlık, giriş, sonuç, tarih, bunların hepsi var arkadaşlar. otuz yedinci soru özel güvenlik görevlilerinin görev alanları içerisinde kendisine zarar verme ihtimali olan kişileri geçici olarak yakalaması önleme yakalamasıdır arkadaşlar. otuz sekizinci soru aşağıdakilerden hangisinde özel güvenlik görevlisi güzergah boyu görevli sayılır denmiş. İşlenmiş bir suçun şüphelisinin takibi, para ve değerli eşya nakli, cenaze töreni, kişi koruma. Yani bunların hepsi var. otuz dokuzuncu soru özel güvenlik görevlisinin aşağıdaki hallerden hangisinde kimlik sorma yetkisi yoktur denmiş. Genel kolluğun olaya el koyup ilgili kişiyi teslim aldığında özel güvenliğin yetkisi yani şeylerde yani olayla ilgili ilgili olayla ilgili yetkisi kimlik sorma yetkisi yoktur. kırkıncı soru stadyum girişinde arama yapan özel güvenlik görevlisi hangi görevini yerine getirmiştir? Önleyici görev. kırk birinci soru hırsızlık şüphesiyle yakaladıkları kişiyi polise haber vermeden sabaha kadar tutan özel güvenlik görevlisi hangi suçu işlemiştir? Kişiyi hürriyetinden yoksun bırakma suçu. kırk ikinci soru aşağıdakilerden hangisi özellikle şahıslardan değildir denmiş. Kadınlar yani bayanlar. Diğerleri var. V I P şahıslar, çocuklar, yaşlı insanlar, hasta ve fiziksel özürlüler var. kırk üçüncü soru özel güvenlik görevlileri yetkilerini hangi durumda kullanabilirler? Görev alanında görev süresince üniformalı olarak kimlik kartları yakaya takılı olduğu durumda. Yani bunların hepsi, bu şartların hepsi oluşması gerekir. kırk dördüncü soru not alma nedir? Bir olay veya görevle ilgili ileride rapor veya tutanak tutmak için yazılan yazılar. Yani rapora veya tutanağa şey materyal olabilecek yazılardır arkadaşlar. Kaynak sağlayabilecek. kırk beşinci soru özel güvenlik görevlileri önleyici aramayı hangi amaçla yaparlar? Can ve mal güvenliğinin sağlanması, kamu düzeninin sağlanması, suç işlenmesinin önlenmesi, taşınması veya bulundurulması yasaklanmış her türlü silah, patlayıcı madde veya eşyanın tespit edilmesi amacıyla. Bunların hepsi bu kapsamda sayılabilir.
kırk altıncı soru. Güvenlik hizmeti alan kişiyi veya alanı korumak ya da tesisin hassas ve kritik bölgelerinde suçu engellemek, suçluları takip etmek ve yakalamak, bu bölgede yardım isteyenlere ve yardıma muhtaç olanlara yardım etmek amacıyla kurulan her türlü güvenlik tedbirlerinin alınıp özel güvenlik görevlisinin konuşlandırıldığı yere nokta diyoruz. kırk yedinci soru aşağıdakilerden hangisi aranmaları özel hükümlere bağlı kişilerden değildir denmiş. Özel güvenlik amirleri bu kapsamda değildir. Diğerleri var. Cumhurbaşkanı, milletvekilleri, hakim ve savcılar, avukatlar, noterler, diplomatik dokunulmazlığı bulunanlar. Aranmaları özel hükümlere bağlıdır bu kişilerin. kırk sekizinci soru özel güvenlik görevlileri görev alanları içerisinde bir suçla karşılaşırsa ne yaparlar? Suçun devamını engeller, sanığı tespit eder ve yakalar, suça el kolay koyar, olay yerini ve suç delillerini muhafaza eder. Yani bunların hepsi var saydıklarımız. kırk dokuzuncu soru kamu kolluğu suç şüphesi üzerine şartları da varsa özel güvenlik görevlisini arayabilir mi? Evet, arayabilir arkadaşlar. Yani genel kolluktan bahsediyoruz. ellinci soru aşağıdakilerden hangisi üst aramalarında dikkat edilmesi gereken hususlardandır denmiş. Aramada öncelik kişilere sonra eşyaya verilmesi gerekir. Arama ekip olarak gerçekleştirilmeli. En az iki kişiyle yapılmalı. Dıştan gelecek tehlikelere karşı duyarlı olunması gerekir. Yani bu saydıklarımızın hepsi var. elli birinci soru. Şüpheli şahıslar kendilerini nasıl belli ederler? Davranışlarından, özellikle davranışlarından arkadaşlar. elli ikinci soru. Terk edilmiş bir şeyin özel güvenlik görevlisi tarafından bulunduğu yerden alınarak emin bir yerde tutulmasına emanete alma diyoruz. elli üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi adli aramanın amaçlarından değildir denmiş. Suçun işlenmesini engellemek önleyici aramadır. Diğerleri var. Suça ait iz bulmak, suça ait delil bulmak, suçun failini yakalamak, suça ait delilleri toplamak adli aramadır. elli dördüncü soru özel güvenlik birimleri ve görevlilere görev alanında bir suçla karşılaştığında suça el koymakla, suçun devamını önlemekle, şüpheliyi tespit ve yakalamakla, olay yerini ve suç delillerini muhafazayla görevli ve yetkilidir. elli beşinci soru özel güvenlik görevlisinin yetki ve sorumluluklarının sınırı yer ve zaman bakımından hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir denmiş. Görev alanlarında ve görev süresince yetkilerini kullanabilirler. Daha önce de bahsettiğimiz gibi özel güvenlik görevlilerinin yetkilerini yedinci, kanunun yedinci maddesinde sayılan yetkilerini kullanabilmesi için öncelikle görev alanlarında görev süresince olması gerekir ve özel güvenlik kartının herkes tarafından görülebilecek şekilde yakaya takılı olması gerekir. Üç unsurun bir arada bulunması gerekir. elli altıncı soru. Eşkal tanımında aşağıdaki seçeneklerden hangisi diğerlerine göre daha öncedir? Kişinin değiştirilemeyen fiziksel özellikleri önceliklidir her zaman. Fakat diğerleri sonra gelir. Ayakkabı rengi, ayakkabı, pantolon, saç uzunluğu fiziksel özelliklerden sonra gelir. elli yedinci soru. Önleme aramalarında elde edilen suç unsurları hakkında nasıl bir işlem yapılır? El konularak tutanakla kişi ve malzeme kol, genel, yetkili genel kolluk kuvvetlerine teslim edilmesi gerekir. elli sekizinci soru. Görev yapılan bölgede terk edilmiş bir eşya, yani paket, çanta gibi şeylerin görülmesi halinde aşağıdaki seçeneklerden hangisi ya da hangileri yapılması gerekir? Öncelikle çevresi emniyete alınır, güvenlik güçlerine yani yetkili genel kolluğa bilgi verilir arkadaşlar.
elli dokuzuncu soru özel güvenlik görevlisine kimlik sorma yetkisi veren yasal dayanak özel güvenlik hizmetlerine dair kanun yani elli bir seksen sekiz sayılı kanunun yedinci maddesinde sayılmıştır. altmışıncı soru suçta kullanıldığı için bir tabancaya el konulması tutanağında hangisi yer almaz? Ağırlığı yer almaz. Fakat tabancanın çapı, markası, seri numarası, fişek sayısı yer alır. altmış birinci soru zorunluluk unsuru, denge unsuru, kanunilik unsuru. Bu ilkeler hangi yetki kullanımının unsurlarıdır? Zor kullanma arkadaşlar. altmış ikinci soru. Özel güvenlik görevlisi suç şüphesi gerekçesiyle aşağıdakilerden hangisini yapamaz? Ev ve iş yerlerinde arama yapamaz. Bunlar hakim kararıyla, savcılık kararıyla yapılması gerekir. Genel kolluk yapar. Fakat otolarda, üst arama, eşyalarda, valiz, bavul gibi şeyleri arayabilir suç şüphesiyle. altmış üçüncü soru. Çeşitli amaçlar için bilerek ve isteyerek yangın çıkarılmasına ne denir? Sabotaj. altmış dördüncü soru. Güvenlik, güvenlik altına alınmış herhangi bir mevkide, yani toplantı salonu, ikametgah girişleri, sinema, V I P salonu ve benzeri yerlerde kişilerin veya malzemelerin kontrol altında giriş çıkışlarını sağlamak amacıyla oluşturulan güvenlik noktasına kontrol noktası diyoruz arkadaşlar. altmış beşinci soru. İnsanlarda değişmeyen nitelikler aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Çok uzun veya kısa boy, kol, bacak vesaire yerlerdeki belirgin sakatlıklar, anormal fiziksel yapı, sağırlık, dilsizlik. Bunlar değişmeyen niteliklerdir. Yani hepsi sayılabilir. altmış altıncı soru aşağıdaki yerlerin hangisinde önleme araması yapılamaz? Konutta arkadaşlar. Diğer yerlerde yapılabilir. Yerleşim yerlerinin giriş ve çıkışlarında, öğrenci yurtlarında veya eklentilerinde, umuma açık yerlerde, halkın topluca bulunduğu yerlerde yapılabiliyor. Sadece konutta yapılamaz. altmış yedinci soru özel güvenlik görevlerinin ağırlıklı olarak görevleri önleme görevidir arkadaşlar. altmış sekizinci soru aşağıda sıralanan yetkilerden hangisi özel güvenlik görevlerinin yetkisi kapsamında değildir denmiş. Kimlik tespiti genel kolluğun yetkileri dahilindedir. Özel güvenlikte kimlik tespit etme yetkisi yoktur. El koyma, arama, yakalama, kimlik sorma yetkisi var tabii ki özel güvenlik. altmış dokuzuncu soru özel güvenlik görevlileri aşağıdaki tutanaklardan hangisini düzenleyemez? Teşhis tutanağı arkadaşlar. Diğerlerini düzenleyebilir. Teşhis tutanağı da aynı şekilde genel kolluk düzenleyebilir. yetmişinci soru özel güvenlik görevlileri elli bir seksen sekiz sayılı yasaya göre belirlenmiş yetkilerini nerede kullanabilir? Sadece görevli oldukları süre içinde ve görev alanlarında özel güvenlik kartı yakaya takılı olacak şekilde bu üç unsurun da bir araya bulun-, bulunmasıyla, bir arada bulunmasıyla kullanabilirler. Yani görevli oldukları süre içinde ve görev alanlarında Görev alanı sınırları içinde ve kimlik kartının, özel güvenlik kimliğinin herkes tarafından görülebilecek şekilde yakaya takılı olmuş olması gerekir. yetmiş birinci soru aşağıdakilerden hangisi araç giriş kontrol noktasında bulunması gereken özelliklerden değildir denmiş. İyi bir haberleşme ve alarm sistemine sahip olması gerekir. İzinsiz giren veya kontrolden kaçan araçların hareketine engel olacak kapanlar olmalıdır. Gece yapılacak kontroller için güçlü bir aydınlatma sistemi olması gerekir. Kapılar zorlukla açılıp kapanabilir olmalıdır. Fakat kontrol noktasında çalışan görevlilerin sosyal ihtiyaçlarını karşılayacak yapıya sahip olmalıdır denmiş. Bu şekilde bir şey yok arkadaşlar. Unsur yok. yetmiş ikinci soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin adli aramasına girer? Suç oluşmuş, suç işlendikten sonra şüpheli arama adli aramadır. Fakat diğerleri önleme araması, kişilerin üstleri arama, alışveriş merkezlerine girenler arama, boş ve harabe yerleri kontrol etme, bunlar önleme aramasıdır. yetmiş üçüncü soru özel güvenlik görevlileri görev alanları içerisinde bir suçla karşılaştıklarında aşağıdakilerden hangisini yapamazlar? Delilleri tespit edip toplar denmiş. Bu olay yeri inceleme ekibinin görevi, genel kolluk biriminde oluşturulan. Fakat diğerleri var. Suçun devamını engeller. Olay yerini ve suç delillerini muhafaza eder. Suça el koyar. Bunlar var yetkileri dahilinde. yetmiş dördüncü soru görme, koklama, dokunma, duyma ve tatma duyu organlarımızla hafızamızda algılanan bilgilerin yazılı olarak kayıtlara geçirilmesine not alma diyoruz arkadaşlar. yetmiş beşinci soru suç işledikten sonra özel güvenlik personelince yakalanan kişi veya emanete alınan yani el konulan eşya kime teslim edilir? Yetkili genel kolluğa. yetmiş altıncı soru aşağıdakilerden hangisi zor kullanmanın unsurlarından değildir denmiş. Zor kullanmanın derecesi görevlinin, güc-, görevlinin gücüyle orantılı olması gerekir denmiş. Bu yanlış bir uygulama arkadaşlar. Fakat amaca ulaşıldığında zor kullanmaya son verilmesi gerekir. Zor kullanma yasal sınırlar çerçevesinde olmalıdır. Zor kullanmanın derecesi amaçla orantılı olması gerekir. Zor kullanma zorunlu olması gerekir. Mecbur kalınmış olması gerekir. yetmiş yedinci soru aşağıdakilerden hangisi bir nokta görevlisinin yapmaması gereken davranışlarındandır? Tanımadığı kişiler tarafından bırakılan paketleri muhafaza altına almalıdır denmiş arkadaşlar. Bu yapılmaması gereken bir davranış arkadaşlar. Fakat nokta civarına yaklaşan kişilerin davranışlarını izlemesi gerekir. Nokta civarında meydana gelen olaylara müdahale etmesi gerekir. Zaman zaman noktadan çıkarak etrafı kontrol etmelidir. Görevli, göreviyle ilgili olarak gerektiğinde ulaşması gereken önemli kurum ve şahısların telefonlarını bilmesi gerekir. Nokta görevlisi nokta yerinden en fazla yirmi adımlık mesafe kadar ayrılabilir arkadaşlar. yetmiş dokuzuncu soru. Herhangi bir işi veya olay sonucu yapılanların elde edilen bilgi, belge, duyum ve düşüncelerin belirli bir düzen dahilinde yazılı olarak bildirilmesine rapor yazma diyoruz arkadaşlar. sekseninci soru elli bir seksen sekiz sayılı kanuna göre özel güvenlik görevlileri aşağıdaki yetkilerden hangisini kullanamaz? İfade alma genel kolluğun yetkileridir, özel güvenliğin değil.
seksen birinci soru aşağıdakilerden hangisi devriyenin sahip olması gereken özelliklerden değildir denmiş. Devriyenin fiziki görünüşü önem arz etmez denmiş. Tam tersi olması gerekiyor. Önem arz eder tabii ki. Çevresiyle ilgili olması gerekir. Kuvvetli bir hafızaya sahip olması gerekir. Dikkatli ve iyi bir izleyici olması gerekir. İyi bir iyi iletişim kurabilen yapıya sahip olması gerekir devriye görevlileri. seksen ikinci soru sivil kıyafetli olarak görev yapan devriye hizmetinden beklenen öncelik suçluları yakalamaktır. Özellikle zaten bu genel kolluk birimlerinde vardır arkadaşlar sivil istihbaratçılar. Bu kişilerin amacı suçluları yakalamak, görünmeden yani tespit etmektir. seksen üçüncü soru herhangi bir suç şüphesi bulunmadığı halde suç işlediği zannıyla bir kimsenin üzerine arayan özel güvenlik görevlisi için en uygun seçenek hangisidir? Haksız arama suçunu işlemiştir arkadaşlar. seksen dördüncü soru aşağıda belirtilen durumlardan hangisi özel güvenlik görevlisine yakalama yetkisi verir? Kişiye suçu işlerken rastlanması, yani suçüstü hali, suçüstü bir fiilden dolayı kişinin kaçma olasılığının bulunması, takibi şikayete bağlı olmakla birlikte çocuklara karşı suç işlenmesi, kendisini bedenen ve aklen idare edemeyen aciz kişilere karşı suç işlenmesi durumunda. Yani bu saydıklarımızın hepsi yakalama yetkisi verir özel güvenliğe. seksen beşinci soru ilçe sınırları içerisinde genel ve özel kolluk teşkilatlarının idari amiri kaymakamdır, illerde validir. seksen altıncı soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlilerinin görev alanlarında yapılacakları önleyici yani önleme aramanın amaçlarından biri değildir? Suç işleyen kişinin yakalanması bu adli aramadır. Çünkü suç işlenmiştir artık. Fakat can ve mal güvenliğinin sağlanması, suç işlenmesinin önlenmesi, taşınması ve bulundurulması yasaklanmış her türlü silah, patlayıcı madde ve benzeri eşyanın tespiti, kamu düzeni sağlanması bunlar önleme araması kapsamında. seksen yedinci soru özel güvenlik görevlilerinin yetkili alanı neresidir? Görevli olduğu alan sınırları içerisindedir arkadaşlar. seksen sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi nokta görevlisinin görevlerinden değildir denmiş. Suç kovuşturmak arkadaşlar bu genel kolluğun görevi. Fakat görev alanını bilmek, görev alanına ilgisiz şahısların girmesini engellemek, görev alanında koruyucu tedbirler almak, görev alanındaki olumsuzlukları ilgililerine bildirmek bu nokta görevlisinin görevlerindendir. seksen dokuzuncu soru. Devriye hizmeti önleyici güvenlik hizmetinin en etkin uygulamasıdır diyebiliriz. doksanıncı soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin görevi değildir? Adli arama sonucu bulduğu delili incelemek bu genel kolluğun görevi arkadaşlar. Fakat görev alanında ve görevi sırasında önlem araması yapmak, suçta kullanılma ihtimali olan eşyaya el koymak, yakaladığı şüpheliyi genel kolluğa teslim etmek, görev alanına girenlerin eşyalarını X-ray cihazından geçirmek bu var. Özel güvenliğin yetkileri dahilinde bu saydıklarımız. doksan birinci soru aşağıdakilerden hangisi zor kullanmanın unsurlarındandır? Zor kullanma için zorunluluk olması gerekir. Yasal bir dayanağı bulunması gerekir. Tehlikeyle orantılı olması gerekir. İstenilen amaca ulaşıldığında zor kullanmaya son verilmesi gerekir. Bu saydıklarımızın hepsi var arkadaşlar. doksan ikinci soru aşağıdakilerden hangisi nokta kurulabilecek yer ve şartlardan değildir denmiş.
Yaya ve araç trafiğinin kontrol edilemeyeceği yerlerde kurulur denmiş. Bu olmaması gerekir arkadaşlar. Yaya ve araç trafiğinin kontrol edilebileceği yerlerde kurulabilir. Bu tam tersi olması gerekiyor. Fakat diğerleri toplu giriş çıkış yapılan yerlerin önünde kurulabilir. Hassas ve kritik yerlerde kurulur. Silahlı saldırılara karşı ve kötü hava koşullarına karşı dayanıklı olacak şekilde kurulur. Yeterli aydınlatma tertibatının bulunması gerekir. Nokta kurulabilecek yerlerde. doksan üçüncü soru aşağıdakilerden hangisi devriyenin genel olarak dikkat edeceği hususlardan değildir denmiş. Devriye görevleri en az üç kişiden oluşur denmiş. Bu en az iki kişi olması gerekiyor arkadaşlar. Asgarisi iki kişi. Daha fazla da olabilir tabii ki. Devriye görevlileri görev bölgesini çok iyi tanıması gerekir. Göreve üniformalı ve tam teçhizatlı çıkılır. En az iki kişiden oluşur devriye görevlileri. Görev bölgesini her zaman kontrol altında tutmalı. Köşe başlarında ve uygun yerlerde kısa süreli durarak etraf gözlenmesi gerekir. doksan dördüncü soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlerinin yetkilerinden değildir denmiş. Yakaladıkları şahısların ifadelerini aldıktan sonra genel kolluğa teslim etmek denmiş. Özel güvenlik görevlisi ifade alamaz arkadaşlar. Genel kolluk alıyor. doksan beşinci soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin teçhizatlarından değildir denmiş. Kelepçe, el feneri, cop telsiz var. Kamera arkadaşlar. Bu özel güvenliğin teçhizatlarından değil. Bu kurulu bir sistem arkadaşlar. Zaten kapalı devre kamera sistemi. Kurumlarda, kuruluşlarda hizmet verilen kurumlarda, kuruluşlarda yerleşik bir sistemdir bu. doksan altıncı soru araç aramalarında hangi hususlar yanlıştır denmiş. Emniyeti sağlayan personel aramaya iştirak eder denmiş. Emniyeti sağlayan personel aramaya katılmaz. Fakat arama şey ekibi ayrıdır. Aracın ön ve arka plakaları kontrol edilir. Önce şahısların sonra aracın araması yapılır. Kontrol görevlileri aramayı gerçekleştirir. Yönlendirici personel aramaya katılmıyor arkadaşlar. Aynı şekilde emniyet personeli de katılmıyor. Emniyeti sağlayan personel. doksan yedinci soru. Kontrol noktasından geçen ziyaretçiler için hangi uygulama yanlıştır denmiş. Kimlik tespiti yapılmalı ve kayda geçirilmelidir denmiş. Özel güvenlik kimlik tespiti yapamaz. Kimliği alıyor. Yani kimlik isteniyor şeyden, giren şahıslardan. Sadece orada şey kayda geçiriliyor. Yani ne zaman gelmiş, ne zaman çıkmış, ad soyad şeklinde. Mesela eşyalar emanete alınmalıdır. Tanıtma kartı verilmesi gerekir kimlik alınıp. Gerektiğinde refakatçi verilmelidir. Zaten gerektiğinde değil mutlaka verilmesi gerekir arkadaşlar ziyaretçilere. Ziyaret edilecek kişiye haber verilerek test edilmelidir. Yani bekleniyor mu, beklenmiyor mu? Ta, yani kişinin beklediği bir kişinin randevusu var mı? Bu kontrol edilmesi gerekiyor arkadaşlar. Burada yapılması gereken uygulamalar bunlar. doksan sekizinci soru aşağıdakilerden hangisi özel güvenlik görevlisinin devriyesinin temel görevi değildir denmiş. Genel güvenlik ve genel asayiş görevi genel kolluğun devriyesinin görevidir. Fakat özel güvenliğin önleyici görevleri, koruyucu görevleri, yardım görevleri, adli görevleri bulunmaktadır devriye görevlisi.
doksan dokuzuncu soru nokta nerelerde kurulur denmiş. Vatandaşların yoğun olarak bulunduğu meydan ve parklarda, maliye, sanayi ve ekonomik tesis önü ve civarında, dış misyon temsilcilik binaların önünde, hakkında koruma kararı alınan kişilerin ikamet ettikleri bina önünde kurulabilir. Yani bu saydıklarımızın hepsinde nokta kurulabilir. Yüzüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi devriye turu öncesi hazırlık aşamalarından biri değildir? Sosyolojik hazırlık yoktur arkadaşlar. Fakat zihinsel hazırlık, fiziksel hazırlık, psikolojik hazırlık devriye öncesi yapılacak olan hazırlıklar kapsamında sayılabilir. Bunu hep güvenlik tedbirleri dersimizde zaten şey yaptık arkadaşlar. Detaylı olarak bunları, bu soruların konu anlatımlarını incelemiştik arkadaşlar hatırlarsanız. Evet arkadaşlar, yüz soruluk ilk bölümümüz buraya kadar güvenlik tedbirleri dersimizin arkadaşlar. İkinci bölümde dediğimiz gibi altmış soruluk bir bölümümüz olacak yaklaşık olarak. Üçüncü bölümde de yüz beş soruluk bir bölümümüz olacak. Üç bölümde de bu dersi tamamlayacağız. Güvenlik tedbirleri dersimizin ders anlatımı, yani konu anlatımı YouTube kanalında tek bölüm şeklinde veya iki bölüm şeklinde çektim veya on dört bölüm şeklinde de çektim arkadaşlar detaylı olarak. Soru çözümleri noktasında özel güvenlik deneme sınavları çekiyorum arkadaşlar. Yüklüyorum. Her dönem hazırlık sınavları şeklinde. Daha sonra sınav soruları da var arkadaşlar. yetmiş üçüncü sınavdan itibaren her dönem sınav soruları yayınlandığında YouTube kanalıma yayınlamaya çalışıyorum. Ve sektörel paylaşımlar da Erkan Tosun YouTube kanalında yer alıyor. Oradan inceleyebilirsiniz arkadaşlar detaylı olarak. Yani aradığınız her şey var diyebilirim özel güvenlik hakkında arkadaşlar şeyde Erkan Tosun YouTube kanalında. Evet, bölüm bu kadar. Teşekkürler.